Bugün YouTube'da canlı yayın nasıl yapılır göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, burada Play Store'umuza girelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar Mobizen var arkadaşlar. Bakın buraya diyorsunuz arkadaşlar. Mobizen diyorsunuz arkadaşlar. Bu ne diyorsunuz? Yükle, yükle diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Yükle diyorsunuz. O da yükleniyor arkadaşlar. Yüklendiği zaman da bekliyorsunuz. Ama yaparak arkadaşlar canlı yayın yapabilirsiniz. Ben yaparsam Mobizen gibi. Bu da arkadaşlar böyle çıkar. Google'ye tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar izin veriyorsunuz. Burada bir hesap seçiyor. Ben bunu seçeceğim. Tamam diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bak buna dokunun. Evet arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Bunun tıklayın tıklayın arkadaşlar. Pepin. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Live diyorsunuz. Arkadaşlar. Durun. Live diyorsunuz. Evet arkadaşlar burada ekran canlı diyorsunuz. Ben yaparım da bir kat biter arkadaşlar. İşte o zaman bir ekran canı tıklıyoruz. Burada arkadaşlar izin veriyorsunuz. İzin veriyorsunuz. Bak arkadaşlar buraya yazın. Hangini istiyorsunuz arkadaşlar, buraya yazın arkadaşlar, çekebilirsiniz. Videomu abone olmayı unutmayın.